Herkese merhaba. Şu an Ersağ Amira kremimizi tanımayan var mı bilmiyorum ancak şimdi içeriğinden bahsedeceğim size. Herkesin evinde olması gereken bir kremimiz. Şu an Nisan'ın sonuna kadar da hediye de 100 milimlik olan kremimiz. İçeriğinden bahsedeyim size. İçeriğinde özellikle siyah frenk üzümü var ki siyah frenk üzümü özellikle cildin ihtiyacı olan C vitamini yüksek oranda olduğu için bu noktada tercih edilebilen bir krem olur. Özellikle cilt sorununun giderilmesine biliyorsunuz C vitamini özellikle ağırlıklı olan kremler çok fayda ediyor. Mesela içerisinde portakal özü var ki portakal da ciltteki akneleri ve akne izlerini yok etmede yardımcı oluyor. Üstelik vitamin açısından zengin olduğu için cildin böyle renginin dengelenmesi noktasında, daha düzgün görünmesi noktasında da yine destek bir ürün. Greyfurt var. Greyfurt'un bilinen en önemli özelliği akneleri yok etmede ve izlerinde faydalı. Yağlı ve akneli ciltlerde özellikle sıkılaştırıcı ve peeling özelliğinden dolayı da yine greyfurt özü kullanılmış. Kavun var. Kavun da cildin bağ dokularında yani kolajen yapısında çok güzel. Bu noktada kullanabilirsiniz yine. Sert ve kuru ciltlerde özellikle faydalanabilirler bu kremimizden. Kayısı özü var. Kayısı özü ise yağlı ciltlerde özellikle hızlı bir emilim sağlıyor. Bu da yağlı bir tabaka bırakmıyor. Bu noktada işinize yarayacak. Sandal ağacı var ki bu da böyle kurumuş, çatlamış, yıpranmış ciltleri onarma noktasında etkili. Ciltte biriken her türlü virüs ve bakteriyi arındırmada da yine sandal ağacından faydalanılıyor. Beyaz misk var. O da cilde uygulandığı zaman egzama gibi sorunu olanlarda faydalı oluyor. Yani cilt sorunlarına iyi geliyor. Şimdi düşünün ki biz Ersağcılar bu noktada çok avantajlıyız. İçerisinde böyle harika bitkilerin sinerjisinden faydalanılmış harika bir krem ve Nisan sonuna kadar da promosyonda. 100 milim boyutunda her eve herkese lazım. Sağlıklı huzurla kullanın efendim. Şifa olsun.